Şimdi sıradaki haberi dikkatinizi çekmeyi istiyorum sevgili izleyiciler. Van'ın Erciş ilçesi Belediyesi, Van'ın Erciş Belediyesi sokak hayvanlarını unutmadı. Erciş ilçesi ile ilgili dedikodular var son günlerde. Önemli iddialar var, spekülasyonlar var. Belediye ekipleri sokak hayvanlarına yiyecek bırakarak aşılarını yaptı. Sokak hayvanlarına yiyecek bırakan Zabıta Müdürü Tarık Fatih, bir süre önce bazı sosyal medya hesaplarında ilçedeki çöplük alanda çok sayıda hayvan leşi bulunduğuna yönelik paylaşımlar üzerine de açıklamalarda bulundu. Fatih, paylaşımları yapanlar hakkında suç duyurusunda bulunduklarını söyledi.
Van'ın Erciş Belediyesi ekipleri sokak hayvanlarına yiyecek bırakıp sağlık kontrolünden geçirdi. Erciş Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri ile veteriner hekimler ilçe merkezine on beş kilometre uzaklıktaki Çelebibağ Mahallesi çöp alanında sokak köpeklerine yönelik aşılama ve yem bırakma çalışması başlattı. Bölgeye giden ekipler dondurucu soğuk ve kar nedeniyle yiyecek bulmakta zorlanan hayvanları besleyip sağlık kontrolünden geçirerek aşıladı.
Bizler kışın bu soğuk günlerinde her tarafın karla kaplı olması nedeniyle sokak canlarımızın aç kalmaması için çeşitli bölgelere mama ve su bırakıyoruz. Ee, ayrıca e, hasta olan hayvanlarımızı tedavi ediyoruz.
Sokak hayvanlarına yiyecek bırakan Zabıta Müdürü Tarık Fatih, bir süre önce bazı sosyal medya hesaplarında ilçedeki çöplük alanda çok sayıda hayvan leşi bulunduğuna yönelik paylaşımlar üzerine açıklamalarda bulundu.
Geçen hafta ve basında çıkan haberler üzerine Erciş Belediyesi olarak belirtilen çöplük alanı e, geldik, çöplük alanına baktık. Çöplük alanda herhangi bir ölü köpeğe rastlanmadı. Artı Çelepbağı'ndaki jandarma komutanlığı aramak suretiyle jandarma ekiplerini de olay mahalline çağırdık. Olay mahallinde jandarma ekipleriyle beraber burada beyan ettiğini söylenen, söyleyen kağıt toplayıcılarla beraber onlarla da görüşülüp kağıt toplayıcıların da kendilerinin öyle bir beyan vermediklerini ve ayrıyeten çöplük alanında kesinlikle öyle bir ölü köpeğe falan rastlanmamıştır.
Fatih, paylaşımları yapanlar hakkında suç duyurusunda bulunduklarını da sözlerine ekledi.
Bu yalan haberi yapan arkadaşlarla alakalı suç duyurusunda bulunmuş, soruşturma açılmıştır. Erciş Belediyesi olarak günlük olarak sokak hayvanlarına, sokak canlarına günlük olarak mama su çalışması yapmaktayız. Artı yeni bir araç, araç filomuza yeni bir araç katmak suretiyle iki bin yirmi bir yılı içerisinde yedi yüz yetmiş beş tane sokak canı Van'a Büyükşehir Sokak barınağına götürülüp kısırlaştırıldıktan sonra doğal ortamlarına geri bırakılmıştır. Belediye olarak herhangi bir şekilde köpek öldürme, sağa sola köpek atma durumu yoktur.